Merhabalar, bugün size CAMACAM kilidimizin tanıtımını yapacağım. Şimdi bu CAMACAM kilidimizin parmak izi okuma, kart, şifre, kumandayla açtırma, ayrıyetten de telefon uygulaması var. Telefon uygulamayla da kapıyı açtırabiliyorsunuz. Şimdi parmağımı okuttuğumda kapı açtı. Bu şekilde kapıyı açıp kapatabiliyorsunuz. Yön ayarı var. Şifre tanımlayabiliyorsunuz gibi özellik var. Bunun arka tarafında manuel olarak açma veya butona bastığınızda da bu şekilde de kapıyı açabiliyorsunuz. Ben size şimdi bununla alakalı uygulamasını da açıyorum. Bir uygulama var. Uygulamada tanımlaması çok basit. Bununla alakalı da okuma mesafesini de göstereceğim. Şu an arkadaş beni çekiyor.
Şu an kapı açıldı. Arkadaşın olduğu mesafe burada. Tekrardan bastı. Tekrardan açıyor kapıyı. Şu an arkadaşın olduğu mesafeden de kapıyı açıyor.
Yaklaşık 20-25 metrafede okumayı çok rahatlıkla yapıp kapı açtırma yapabiliyorsunuz. Farklı farklı cihazlarla da tek bir yazılıma tanıtıp bir yazılımdan 2-3 kapıyı da rahatlıkla kontrol edebiliyorsunuz. Ayrıca yazılımdan logları da takip edebiliyorsunuz. Okutulan parmakların tanıtımı yapabiliyorsunuz. Hatta şu da var. Onu da göstereyim. Buradan kullanıcı kısmına geliyorum. Kullanıcı diyorum. Buradan kişime isim verip ondan sonra parmak izi, kart şifre hangisi tanımlayacaksam onu seçip buradan yaptığım zaman cihaz otomatik olarak yönlendirme yapıyor.